DEDAŞ adlı elektrik dağıtım şirketi Şırnak'ın Cizre ve özellikle Silopi ilçelerinde okullara trafo köşkü yerleştirmeye devam ediyor hala. Milli Eğitim Bakanlığı'nın 2018 tarihli okullarda güvenlik önlemlerinin alınması başlıklı genelgesinde öğrenciler için tehlike oluşturan trafo ve yüksek gerilim hatlarının okul bahçelerinden kaldırılması yönünde açık bir uyarı yer alıyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı bütçe görüşmelerinde de bu durumu dile getirmiştim. Sizi ilgilendiren kısmı tabii ki bu trafoların okullara yerleştirilmesinde bakanlığınızın verdiğimiz soru önergesinde de uygun görüş vermiş olmasıdır. Trafolar patlama risklerinin yanı sıra çevreye elektromanyetik radyasyon yaymaktadır. Bu durum çocuklar için ciddi bir sağlık riski oluşturmaktadır Sayın Bakan. Trafo girişlerini okul dışına bakan yöne çevirmek, trafonun hala okul bahçesinde bulunduğu gerçeğini değiştirmemektedir. Bu yıl Haziran ayında da Orta Afrika Cumhuriyeti'nin başkenti Bangui'deki bir okulda meydana gelen trafo patlamasında maalesef 29 öğrenci hayatını kaybetti. Türkiye'de de farklı tarihlerde benzer olaylar yaşandı. Bu nedenle söz konusu trafoların okullardan ivedilikle kaldırılması elzemdir Sayın Bakan.